Arkadaşlar şimdi videoyu çekiyordum. Videoda bir sıkıntı oldu. Şimdi yeni tekrardan başlıyorum. En son odun kırıyordum. Video birazcık kötüleşti orada. Kapattım, yeniden açtım. Neyse bir sıkıntı yok. Şöyle ağaç kırmaya devam edelim. En son ağaç kırıyordum. Şöyle devam edeyim. Koyun lazım var mı? Yalnız bizim koyun bulmamız lazım. Koyun bulursak yatak yaparız. Güzelce yatarız, kalkarız falan. Güzel bir ev yeri bulacağım. Ev yapmak için şu an ağaçları kırıyorum. Başka odun varmış. Başka yok. Şurada bir tane tohum var. Eşya yapma masam burada kalsın. Belki bir şeyler lazım olur. Bir tane 64'lük bir stek odun alacağım. Bak kalmış mı oğlum? Kalmış. Daha kalmamış. Evet, bunu da kırdık. Bu ağacı da kırmaya başladık. Bir bakalım kaç tane çıkacak. 19 taneden. 19 çarpı 4, şu an hesaplama yapmak istemiyorum. Evet, 64'lük çıktı bir tane. 3 tane 64'lük istiyorum ben ya. 3 tane 64. Hatta 3 tane 64 bile yetmeyecek eminim. Buradaki bütün ağaçları kırdım. Ya bak. Neyse. Kırmaya devam edeyim. Kendime bir ev yapacağım ondan sonra. Niye ilk videoda ev yapmadığımı bilmiyorum. İlk videosuydu o. Onu da izleyebilirsiniz. Kanalıma gidip hemen izleyebilirsiniz. Eşya yapma masam orada. Buralarda biraz kaşınıyorum. Ayaklarım kaşınıyor. Ne alaka? Odun kırıyorum. La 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 la. Bir şey denemek istiyorum. Şuraya elmas yazarsam elmas gelir mi? Neydi? Elmas. Ha, diamond. Evet, diamond.
Diamond dedim. Olmadı. <laughs> O kadar kolay olmalıydı çünkü. Evet. Şunu kıralım. Evet, baltamız da kırılacak birazdan. Şunu alayım. Baltamız kırılırsa elle kırmaya devam edeceğiz. Hop odun. Evet. O, bu ne? Huş ağacı fidanı. Allah ektim. Ben de kalsın, belki ekerim. Şöyle şuraya koyup eksem. Aynen. Burada büyük umarım. Vay. İkinci stack'imiz oldu herhalde. 3 stack odun istiyorum. Sonra 3 stack odun çarp. Abi, bayağı odunum olacak. İstediğim kadar odun toplayabilirsem. Yani. Şunları bir odun yapıp şunları 2 dakika odun yapayım. Vay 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 vay. Eşya yapma masam nerede benim? Bak burada. Buradan bayağı bir sopa yapıp bayağı bir balta yapacağım. Bir tane demir lazımmış. Bayağı bir sopa yapacağım. Oo! 30 çarpı 3, 3, 6, 9, 90 tane kapı yapabiliyorum. Aga, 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 aga. 60 çarpı 6 tane 60 mı? Ben niye bunları hesaplıyorum ya? Video izleyecek. Neyse. Ha, bunlar dökülüyor, o yüzden geliyor. Tam 2 tane huş ağacı fidanımız oldu. Bayağı bir balta yapmalıyım. Bayağı bir sopa da yapmalıyım. 1, 2, 3, 4 tane, yani 16 tane sopam oldu. Ne kadar balta yapabiliyorsam yapacağım. Aynen, çok fazla balta yaptım. Çünkü çok fazla ihtiyacımıza yarayacak. İhtiyacımız olacak. Şöyle. Allah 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 abi. Aldım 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 aldım. Şu bir ve şu da iki. Gördüğünüz gibi bütün envanterim balta dolu. Şimdi işte kazma işlemine başlıyoruz. Sopa da düşmüş. Abi kaç tane huş ağacı? Of, 5 tane huş ağacı fidanım oldu. Bayağı huş ağacı fidanım olacak. Ya bir kıramıyorum şunu. Kırdım.
Evet. Kazdım. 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 Evet, bir ağacımız daha bitti. Evet, yavaş yavaş sabah oluyor. Sabah olduktan sonra daha çok mutlu olacağım. Çünkü sabah bir şeyler yapmayı daha çok seviyorum. Köylerin yakınında bir ev yapacağım. Yalnız odunum yetmezse biterim ha. O yüzden işte 3 stack, yani 3 tane 64'lük odun alacağım. Hatta 4 tane 64'lük odun alacağım. 4 tane 64'lük odun aldıktan sonra 4 çarpı 4, 16, 160. 16. Bütün envanterim odun olacak. Ve bütün envanterim odun olduktan sonra bayağı büyük bir ev yapacağım. Hani ev yaparım diye düşünüyorum. Çünkü bayağı iyi olur ve bayağı sevinirim. Gördüğünüz gibi sabah oldu bu arada. O huş ağacı fidanını geri alacağım yani. Tabii alabilirsem. Sonra onları kemik tozuyla beraber büyüteceğim ve kemikli köpek de evcilleştiririm hatta. Golemi de öldürürüz belki. İçinden demir çıkarırız. Gül falan da veririz bize. <laughs> Hop. Hop. Uf. Çıkacak. Bir stack herhalde çıkacak ya. Huş ağacı fidanı. Evet. Gördüğünüz gibi her şeyin ağzına etmişim. Ama şurada da mı? <laughs> Çok iyi. Sanki her saniye envanterime bir şey geliyormuş gibi. Evet. Kırıyorum. Kırıyorum ve bitti. Bu ağaç da bitti. Abi çok iyi. Çok iyi. Patır kütür bir şeyler düşüyor. Şuraya geçtim. Hop. Buradayım. Şöyle. Şunu da kırdık. Şunu da kırdık. Sonra şunu da kırdık mı tamam. Dedim. Bakalım. Kaç dakika. Yalnız ben şu omuzu öldürmek istiyorum ya. Canım istedi birden. Ama öyle öldüreceğim. Baltalarına bir şey olmasın. Gördüğünüz gibi sıkıştırdım ve etini aldım. Allah! Az daha yiyordum. 35 tane odun olmuş. Bunlarla ne yaparım ama? Daha bir de bitmedi. Aha! Abi çok iyi. Ben herhalde bir iki bölüm falan ağaç. Hatta 2-3 bölüm neredeyse ağaç kazacağım. Çünkü ev yapacağım. Kolay kolay bitirmek istemiyorum bunu. Hemen bitirmek istemiyorum.
Farklı YouTuber'lar da hemen bitirmeye çalışıyor. Farklı YouTuber'lar da eğlendire eğlendire bitirmeye çalışıyor. Ben eğlendire eğlendire bitirmeyi düşünüyorum. Şimdi şunu da kırdım. Şunu da kırıyorum. Kırdım. Evet. Şöyle, şöyle. Şöyle bir kez daha. Şunu da kırdık mı? Bu baltalar yeter diye düşünüyorum ya. Yetmez mi acaba? Neyse yetmezse ya daha yaparız. Çünkü bayağı odunumuz olacak. Ama bayağı bayağı odunumuz olacak. Yani bana emin olabilirsiniz. Bir tane envanterimi odunla dolduracağım. Wow. Bayağı fena olacağız ya. O fena olacağız. Bayağı büyük bir evimiz olacak. Eminim bundan yani. Eminim. Eminim. Emin olabilirim. Çok eminim. Evet. Devam ediyorum. Başka. Anam oraya düşmüş. <laughs> Oraya düşmüş. Ver şunlar. Oraya düşmüş. Şu elimle kazacağım da düşüreyim. Düş. Çat düştü. Ama düşmedi. Orada mı? Yok burada. Aa düşmüş. <laughs> Düşmüş belki zaten orada. Ben böyle yok. Evet. Şu baltayı bitirdikten sonra videoyu bitireceğim. Hop. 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 Hadi. Hadi. Bir stack şeyimiz oldu bu arada. Bir tane 64'lük odunumuz oldu. Elime sopa koyayım şuraya. Çünkü burası oraya geldi. Baltam bir bitmedi ya. Bir bitmedi. Videoyu bitirmem lazım. Çok uzun oldu video. Kır dedim. Kır dedim.
Kır. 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 Lan. Çok az kaldı, hadi. Çekelim. Allah, kırıldı. Kırıldı, evet, yaprak kırarken kırıldı. Neyse arkadaşlar. Bugünlük de videomuzu buraya kadar taşıdım. Yani eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni videolar için bildirimleri açın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum.